Evet sayın seyirciler, burada inanılması güç ve anlamlandıramadığımız bir olay yaşanıyor. Tam bir kaos ortamı hakim. Kameraman arkadaşım ve ben size bu haberi ulaştırmak için gerçekten çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Bu yanımda görmüş olduğunuz beyefendi tam 3 aydır, evet yanlış duymadınız, 3 aydır bu otoparkta arabasını arıyor. Evet beyefendi, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi neler söyleyeyim hanımefendi. Yaşadığımız dram gayet ortada. Biz bu dramın 90. gününü bugün tamamladık. Yahu 3 aylık bebeğim vardı. Bebeğim evde 6 aylık oldu. Buradan sizi yakalamışken anneme, dayıma, karıma, özellikle de kayınvalideme çok selamlarımı iletiyorum. Vallahi artık yetkililer bir gelsin de bir arabamı versin de bir gideyim ya. Vallahi.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi burada gerçekten bir dram yaşanıyor ve buradaki insanların çok acil yardıma ihtiyaçları var. Beyefendi sizinle de konuşalım. Siz ne kadar süredir arabanızı arıyorsunuz?
Ne münasebet, ben niye arabamı arayayım ki? Numaramı biliyorum. Ben not alıyorum. İşte bakın, arabam burada. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Numaralarla hayat çok daha kolay. Odeabank Direkt Bankacılık kanallarında her işlemin bir numarası var. Mobil uygulamamızı indirerek şubeye gitmeden müşterimiz olun ve gerçek çok kanallı bankacılık deneyimiyle tanışın.
Ana gazı yemiş ya la.